Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyerekten devam eden standart yasal uyarımız. Değerli dostlar, bu videomuzda sizlerle BIST yüz, ons altın, spot altın ve de dolar teknik analiz çalışmasını, bir de euro dolar paritesi arasındaki değerlendirmeyi yapacağız. Umarım faydalı bir video olur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni ve yorumları eksik etmeyelim değerli dostlar. Yine dileyen arkadaşlarımız katıl butonundan katılarak desteklerini sunabilirler. Yine katıl e, videolar ve eğitim çalışmaları paylaşacağız. E, katıla, katıldan e, destek veren arkadaşlarımız, arkadaşlarımızın tabii ki de hisse sorularını veyahut da kripto para, forex, emtia sorularını, teknik analiz sorularını daha önce cevaplandıracağım. Yani bundan da e, şüpheleri olmasın. E, sadece bugünlerde bir e, hastalıktan kaynaklı ve iş yoğunluğundan kaynaklı pek e, fırsatımız olmuyor eskisi kadar video çekmeye, ama yine yavaş yavaş hızlandırdığımı düşünüyorum birkaç gün içerisinde. E, bu video çekimlerimizi hızlandırarak devam edeceğiz. Yine kripto paralarına e, değerli dostlar epey değinmek istiyorum bu aşamadan sonra. Çünkü altcoin'ler epey düştü. E, yeni fırsatlar e, kripto para dünyasında bizleri bekliyor olabilir. Onun için kripto paralarında teknik analiz çalışmalarına yer vermeye çalışacağım. Yine değerli dostlar, kripto para e, yatırım yapan değerli dostlarımız değerlendirilmesini istedikleri pariteleri e, yine yorum kısmına yazarak e, bakmaya çalışacağız. Yine Binance borsasında işlem yapmak isteyen değerli dostlarımız ömür boyu yüzde on komisyon indirimi ile bizlerin referans linki üzerinden kayıtlarını gerçekleştirebilirler. Bu anlamda da kendilerini link hem yorum kısmından hem de açıklama kısmından ulaşmalarını isterim değerli dostlar. Yani hem açıklama hem yorum kısmında da linkimiz mevcut. Şimdi burada şöyle genel hatlarıyla bir değerlendirme yapacağız değerli dostlar. Ee, bizim burada yaptığımız işlemler de açıkta kalmış. Burayı kapatalım artık. <laughs> Evet. Şimdi değerli dostlar, istiyorum. Şöyle haftalık grafiğimi açmak istiyorum öncelikli olarak. Şöyle haftalık grafik üzerinden değerlendirmemi yapayım. Şimdi burada şöyle baktığımız zaman genel anlamda yüz yirmi bin yani bin iki yüz bantlarında bir yastık görevi görecek gibi gözüküyor BIST yüz. Artık bu bandın altına değerli dostlarım sarkma gelmez ise artık bin iki yüzleri kendimize yastık kabul eder isek bizim önümüzdeki yıl için teknik olarak bakınız burada gelebileceğimiz nokta nedir? Yani borsanın gelebileceği nokta nedir? Şimdi ona şöyle bir değinelim değerli dostlar. Görüldüğü üzere şöyle sıkıştıralım. Bakınız buradaki e, derinlik mesafesince yukarıya doğru bir hareket potansiyeli olacağını düşünüyorum. Ve bu anlamda e, bin altı yüz bantlarına doğru e, bir yükselişin gelme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bu arkadaşlar hemen iki ayda, üç ayda, beş ayda olacak bir şey diye demiyorum. iki bin yirmi bir yılında bin altı yüzlerin değerli dostlar artık borsada bu bin iki yüz bandının ilk defa bakınız test edilip bu seviyelerin artık kırılmasıyla beraber bin altı yüz yolculuğumuzun oluştuğunu söyleyebiliriz. Daha önce bin otuz beş yani yüz otuz beş bin bantları benim teknik hedefimdi. Yani bu yıl sonu itibariyle e, o seviyeye bir tık yaklaşıp bugün itibariyle oradan geriye döndük değerli dostlar. Kaç burası? İşte bin üç yüz bantları, bu seviyeden geriye döndük. Burayı test ettik. Şimdi düzeltme gelebilir mi? Bakınız bugün ilk sinyalini aldık. Düzeltme gelebilir mi? Tabii ki de gelebilir. Yani şu direnç noktaları tekrar test edilebilir değerli dostlar. Bu da oldukça normaldir. Bakınız yani şu şekilde tekrar bin iki yüz bantlarına doğru e, bir düşüşün olması kadar ben doğal bir şey görmüyorum değerli. Bakınız kısa vadeli trade ederseniz ki ben yapıyorum, al sat yapıyorum, hem de sık yapıyorum. Yani epey e, bir trade e, imkanı oluyor gün içerisinde. E, yani trade edenler için burada geri çekilmeler fırsat olarak değerlendirilebilir. Yani şöyle bakıyoruz. Bakın bir saatlik grafiğimizde arkadaşlar görüldüğü üzere bakınız bu direnç tepe noktasının altına düştüğümüz an burada sıkıntı yaşayabileceğimizi trade edenler, yani saatlik bazda özellikle bakanları tahmin etmeleri gerekiyor. Ben şimdi bazı videolar paylaşıyorum. E, pardon, e, görseller paylaşıyorum Twitter'dan. E, o görseli paylaştıktan sonra hemen sorular geliyor. Hocam nereye gidecek, nereye dönecek? Şimdi biz orada size anlatıyoruz, ipucunu veriyoruz. Bu iş, onun takibini siz sağlayacaksınız değerli dostlar. Bakın burası direnç, direnç.
Yani bu direncin altına sarktıysak o zaman dikkat edeceğiz. Bakın fake bir hareket yapıp tekrar altına sarktı. Düzeltme gelebilir mi? Oldukça normal. Yani düzeltmenin gelmesi kadar normal bir durum yok yani. Evet. Şöyle baktığımız zaman ki zaten burada yine e, genel hattıyla şöyle bir destek bölgemiz mevcut. E, kısa çaplı trade edenler için bu bölge baz alınabilir. Yani bir miktarda bin iki yüz altmış e, seviyelerine kadar geri çekilmeler olabilir. İşte önemli olan e, bu noktanın altına sarkacak mıyız? Yani kritik nokta burası. Sarkarsa burada teknik olarak satış yer ve bizim ana yani şu bin iki yüz bölgesine doğru e, geri çekilmeleri görebiliriz değerli dostlar. Evet. Teknik olarak e, pozitif seyir devam ediyor. Borsadaki e, geri çekilmeler burada geniş anlamda baktığımız zaman haftalık grafikte e, oldukça normal gözüküyor arkadaşlar. Yani bu sert yükselişin arkasından işte Biden'ın zaferinin netleşmesi, aşı haberi falan derken burada düzeltmeler olabilir. Dikkat ederseniz borsamızı BIST otuz hisseleriyle bir gün bakmışsınız bankalar, bir gün havacılık şirketleri, bir gün farklı sektörler ne yapıyor? Taşıyor. Ee, onun için ilk e, BIST otuz hisselerinin e, bugünlerde popüler olduğunu görüyoruz. Bu da endekse yansıyacak arkadaşlar. Endeksin yukarıya doğru gitmesi anlamına gelecektir. Ee, özellikle bankaları görüyorsunuz. Biz hep o bankacılık hisseleriyle ilgili e, videolarımıza bakarsanız hep ilk sıraya koyduk arkadaşlar videolarımızı. O bankacılık hisselerinde videolarımızı genelde ilk sıraya koyduk. Çünkü önemliydi ve bu önem kendini gösterdi. Yani düzeltmeler gelsin, hiç de sıkıntı değil arkadaşlar. Yani teknik görüntümüzde bin iki yüz seviyesi bizim için oldukça önemli bir nokta. E, buradan geri çekilmeler belki de bir fırsat olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi onsa bakalım X A U S D'ye. Şimdi bir düşüş söz konusu idi. Burada değerli dostlar şöyle iki saatlik grafiğimizi, hatta dört saatliği alalım ki M A C D indikatörünü görün burada. Değerli dostlar bakınız ons altında bir ikili dip oluşumunu görmekteyiz. Bakınız birinci dip, ikinci dip ve burada da bakınız M A C D indikatörünün alım ürettiğini görmekteyiz. Artık ons için burada e, ortalama bir e, destek bölgemiz var arkadaşlar. Bakın şöyle çizecek olur isek dört saatlik grafik üzerinden Bakınız şu bölgenin üzerinde onsta yukarı yönlü hareketlerin teknik olarak devam etme potansiyeli söz konusu ki daha önceki yaptığı hareketin aynısı. Daha önce de bakın şu bölgede bin sekiz yüz elli bölgesinde sizlerle oldukça çok güzel bir analiz paylaşmıştık ve buradan yukarıya doğru toparlanma geldi. E yine aşağı haberi sonrasında sert bir düşüş ve burada tekrar bir ikili dip e, oluşturma potansiyelini barındırıyor değerli dostlar. Yani burada ortalama bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz kırk gibi bir desteğimiz var. E, bu bantları kendinize kullanabilirsiniz. bin sekiz yüz elli hatta bir tık altına gidecek olursak bin sekiz yüz kırk da diyebilirsiniz. Yani bu seviyeler destek noktamız. Yukarıda direnç olarak da bin sekiz yüz seksen yedilik bir direncimiz var. Yani bu direnç de kırıldığı zaman yukarıya doğru atak giderek sertleşebilir. Yani şuradaki e, tablonun aynısını görüyoruz. Bakalım gerçekleşecek mi? Yoksa ters bir flama mı oluşacak? Ki her şeyi değerlendirmek lazım. Şu şekilde ters bir flama olup kırılıp geriye mi çökeceğiz? Tabii öyle bir durum olur ise onu da değerlendiririz değerli dostlar. Ama teknik olarak bir ikili dip M A C D indikatörünün de desteklediği bir ons altın var. E, teknik anlamda pozitif bir tablo hakim. Spot altına bakalım. Yine burada değerli dostlar e, teknik olarak yine destek noktasında e, bir görüntü oluşabilir. Lakin bakınız kırılmış bir hattımız var. Evet. Şimdi burada tekrar şu bölgenin üzerine attığımız zaman kaç burası? Şimdi bu fake hareket olarak kalabilir. Buraya dikkat ediyoruz. Ortalama dört yüz yetmiş beş bantları üzerinde dört yüz yetmiş beş bantların üzerine atabilirse talep artabilir. Yukarı yönlü hareket hızlanabilir e, spot altında değerli dostlar. Evet. Geçelim diğer bir paritemiz diyelim. Daha doğrusu dolar T L. Evet. Hemen dolar T L'ye bakalım. Yine dört saatlik grafiğimiz. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Bakınız. Sert düşüşü yaşadık şu bölgede. Bakın şu bölgeden sert düşüş yaşadık. Tekrar yukarıya gitme iştahını bakınız burada gördük. İşte bunlar hep yanıltma bölgeleri. Bakınız burada ne yapacaksınız? Açacaksınız destek hattını şu şekilde. Bakınız destek bölgesini görüyorsunuz arkadaşlar. Tıkır tıkır işlemiş bir bölge.
Size yapılan o gelgellere aldanmayacaksınız. Bakınız destek dönüşü yukarıya hop tekrar geriye çekiliyor. İşte şu bölge yatırımcının uyanık olacağı bölge burası. Shortçuların devreye girdiği, dört gözle beklediği bölge burası arkadaşlar. Teknik analistlerin dört gözle beklediği bölge. Evet, sekiz sıfır beşlerde tekrar satış vererek geldiği nokta yedi yetmiş bantları. Halen düşüş potansiyeli var mı? Var. Burada ters bir çanak e, çizimi yapacak olur isek değerli dostlar, burada teknik olarak yedi altı yedi on bandına kadar geri çekilmeleri e, görürsek şaşmamak lazım. Lakin e, yataydaki bakınız destek bölgeleri bir şu nokta, iki de neresi? Şu kısım. Kaç burası? yedi yetmiş yedi seksen. Arkadaşlar bakın burada sınırdayız şu anda. Ee, bu bölgede, bölgelerden dönüş gelebilir mi? Gelebilir. Şu bölgenin hatırına ve de şu bölgenin hatırına yedi yetmiş yedi doksan yedi seksen bizim sıralı e, kalkış noktalarımız olabilir. Burayı da dikkatlice takip edelim. yedi yetmiş ve yedi seksen sıralı yukarı yönlü hareket için e, yol tayin ede-, edebileceğimiz bölgeler. Ama halen e, yönün negatif olduğunu görmekteyiz. E, şu şekilde bakın tekrar yukarıya bir düzeltme ve tekrar bakın hareket gelebilir. Onun için yedi seksenleri ben önemsiyorum. Bu seviyelerin üzerine artması lazım. Yoksa arkadaşlar gerçekten görüntü e, oldukça negatif bir durumda. Evet. Ne zaman ki e, burada yatay hareketler yukarı aşağı işte e, farklı formasyonlara doğru kayma olursa o zaman e, bir şeyler yazıp çizebiliriz ama şimdi aşağı doğru e, önü açık, bakalım yedi yetmişlerde tutunabilecek miyiz? E, tutunup yedi seksenlerde aşabilecek miyiz? İşte bu bölgeyi takip edeceğiz. E, dolar grafiğinde değerli dostlar. E, yedi yetmiş bantlar üzerinde de yine yedi doksan altı, bakın yedi seksenin de burada ana bir e, bölge olduğunu görüyoruz. Evet. Yani şu bölge arasında gelgitler yaşayabiliriz. Ha, satış derinleşir, yedi yetmişlerin altına da düşer isek e, burada ters bir çanak oluşumunu görebiliriz. Bu da oldukça normal değerli dostlar. Dolar grafiğimizde. Euro U S D. Bugün yine Twitter hesabında paylaştım. Arkadaşlar e, inanın şu euro doları her işi gücü bırakıp sadece şununla ilgilensem mi diye defalarca düşünüyorum ama bir trade mantığım olduğu için dayanamıyoruz. Farklı paritelerde de alım satımları yapıyoruz. Ya gerçekten günübirlikte süper sonuçlar çıkartabiliyoruz. Dolar e, Euro dolar paritesinde. Bakınız bugün muhteşem bir e, düşeni burada yakaladık ki size de bunu paylaştık arkadaşlar Twitter hesabından. Bakınız net bir şekilde düşen kırılım arkadaşlar. Bakın şurada test ediyor, yavaş yavaş kırılım geldi. Bakın şu bölgede bize bırakmış olduğu getiriye bakın arkadaşlar. Şu bölgede biz işleme dahil olduk ve şu noktalarda e, çıktık arkadaşlar. Yüzde sıfır nokta evet yüzde otuz, sıfır nokta otuzluk bir getiri. E, bu arkadaşlar e, F X piyasasında kaldıraçlı işlemlerde ve de e, V I O P kısmında işlem yapanlar için, yani sadece şurada e, yirmi lotluk bir işlem daha yapmış olsanız bu sıfır nokta otuz üçlükle sizin e, yani çok güzel bir getiri elde edebileceğinizi söyleyebilirim. Bakınız. Onun için bu euro dolar paritesini iyi takip edin. Ee, çok güzel imkanlar, fırsatlar sunabiliyor. Ee, yani teknik analizime en çok güvendiğim e, parite diyebilirim. Euro dolar paritesi. E, yani on işlem açmış isem genelde e, bir ila üç arasında başarısız, yani başarısız derken yani stop olduğum, kar alamadığım e, işlemler olmuştur ama on işlemden arkadaşlar yedisi sekizi gerçekten başarıyla sonuçlanıyor. E, onun için euro dolar paritesini seviyorum. İşlem yapmasını seviyorum. Ha, V I O P'de işlem yapan arkadaşlarımız var ise ki mutlaka vardır. Ara ara paylaşıyorum. Takibini sağlayın. Ee, sizler için iyi fırsatlara dönüşebilir değerli dostlar. E, bugün bakınız ben size bu e, paylaşımları Twitter'da yaptığım zaman şu geri dönüşleri almayayım arkadaşlar. Örneğin bugün Oyak Çimento'yu paylaştım. Hassas bir noktadaydı ki bundan da V I O P kısmından shortlayarak güzel bir getiri elde ettik. E, şimdi bunu paylaşıyoruz arkadaşlar. E, nereye gider? Yani bu sorusu geliyor. Şimdi bu nereye giderin bir önemi yok. Biz bakınız bugün e, sizlere paylaştık bunu. Niçin paylaştık? Şöyle alalım. Çünkü arkadaşlar bakınız bir sıkışma, bir daralma içerisindeydi. Evet, görüldüğü üzere burada e, net bir şekilde e, Oyak Çimento'da ki daha önce de e, buradaki düşüş öngörümüz, bakın şu bölgede de düşüş öngörümüz gerçekleşmiş idi. E, burada da e, direnç bölgesinden kaynaklı olarak bakınız ben Oyak Çimento'yu paylaştığım zaman eksi sıfır, otuz, sıfır, kırklardaydı değerli dostlar. E, ve buradan bakınız satışı yedi. Yani ben bunu şu bölgeleri işaretledim. Burayı da farklı bir renk tonuyla işaretliyorum. Yatırımcı bana burada bir şey sormaması lazım. Hocam alsak nereye gider?
Bakınız, azıcık teknik analiz bilgisine sahip olmamız gerek. Ben bunları defalarca anlatıyorum. Kırılım gelir ise burada yol almak lazım arkadaşlar. Burada bu düşen kırılım biraz önceki euro dolar paritesindeki gibi düşen kırılımı gelmeden arkadaşlar üst bandın dışına taşmadan burada yol alınmaz. Evet. Çünkü direnç bölgesinde sen. Tekrar buradan hop desteğe gelebilirsin. yedi on sekiz, yedi yirmi buralara düşebilirsin. Bu ihtimal var. Ya burası kırılırsa daha aşağılara gidebilirsin. Onun için ne yapıyorsun? Burada riski minimize etmelisin. Burada eğer destekten aldıysan karal yap- yapabilirsin. Veyahut da bekleyip kırılıp kırılmayacağını gözlemleyip ona göre yol alabilirsin. Kademeli alım satımları yapabilirsin. Yani bunu başarabilirsek biz kazanırız arkadaşlar. Hatta e, notuma da ekledim. Yani iyi takip eden kazanır. Yani burada kazanır demek yukarı yönlü gider anlamı değil. Zarar etmemeniz sizin bir kazancınızdır arkadaşlar. Bakın burayı net bir şekilde görüyorsunuz. Ben bu şekilde sıkışmış hisseleri işte filamadır, üçgen formasyonudur, kamadır vesaire, obodur, tobodur paylaştığım zaman benden şuradaki fiyat etiketlerini istemeyin arkadaşlar. Bunu siz kendiniz şöyle takip edin, görün. Örneğin geçen gün F e, Garan'a bakalım. Bakın bunu paylaştık siz, sizlerle. Daha yeni. Bakınız geldiği noktaya bakın arkadaşlar. Ben şuraya gelecek, uçacak, kaçacak diyemem. Zaten yasal değil. Şunu çizdim size geçen gün. Bakınız burada. Şunu çizip Twitter hesabına paylaştım. Bakın direnç. Bakalım ne olacak dedik. Direnç kırılacak mı yoksa geriye mi dönecek dedik. Yani şu şekilde geriye dönseydi satış, yukarı kırılınca da alım üretti. Değil mi dostlar? Yani bunları ben size gösteriyorum ki böyle e, tam böyle sınır hatlarındaki hisselerde e, koyup bırakıyorum. Sizden de takip etmesi arkadaşlar. Evet. Şimdilik e, nelere baktık? Bir de Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Bakmadığımız bir B T C U S D'de bakalım. E, videomuzu sonlandıralım. Şimdi burada da e, yine teknik analizin tıkır tıkır işlediğini görüyoruz ki defalarca da şahit olduk. Neydi? İlk şahit olduğumuz nokta şu kısım arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz. F X'te, kriptoda her yerde teknik analiz Sana artı katar. Teknik analizin hiçbir zararı olmaz değerli dostlar. Onun için bu teknik analiz düşmanlarını bir kenara bırakın. Siz işinize bakın. Kazanç sizlerle olsun. Bakınız burada alım üretmiş. Bakın şu mavi bölgede alım üretmiş. Şu anki durmuş olduğumuz noktada nedir değerli dostlar? Mini bir çanağımız var. Bakınız şöyle yaptığımız zaman burada da teknik olarak hala yukarıya doğru gitme potansiyelini barındırdığını görüyoruz. Şöyle yaptığımız zaman halen pozitif seyir devam ediyor. Yani bu anlamda e, şöyle on altı e, bin beş yüz seksen dört e, bandına doğru yol alınabilir değerli dostlar. Teknik olarak da şu bölgemiz kaç? on beş bin sekiz yüz e, bandı da destek olarak çalışıyor. Halen pozitif seyir devam ediyor değerli dostlar. E, Bitcoin dolar paritesinde de. Evet. Şimdilik anlatacaklarımız bunlardan ibaret. Değerli dostlar, umarım faydalı olmuştur. Ki faydalı buluyorsanız da zaten beğenmeyi, yorumu eksik etmeyin. Ee, yine katıl butonundaki arkadaşlarımızın epey bir e, hisse sorusu var. Onları da not alıp e, belki bu akşam cevaplandıramayabilirim ama yarın e, böyle seans açılmadan onların da bir aksilik olmadığı müddetçe teknik analizini sizlere sunmuş olacağım değerli dostlar. Eğer e, geç vakitte gelecek olur isem de yine bilgisayarımın başına e, sizlere yine hisselerimizi teknik analizini sunmuş olacağım. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, güzel, mutlu, huzurlu günler sizlerle olsun.